Selamünaleyküm Sayın Vekilim. Ben Tonya Ak Gençlik Kolları Yönetiminden Leyla Topçu. Doğum gününüz kutlu olsun. Rabbim nice mutlu, huzurlu, bereketli bir ömür nasip etsin.
Ben Tonya AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Yakup Bayram.
Ben Tonya AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Veysi Salih Kurt. Sayın Vekilim, doğum gününüz kutlu olsun.
Sayın Vekilim, doğum gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Emine Köksal. Sayın Vekilim, doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Sayın Vekilim, Tonya Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Aytekin Kurt. Doğum gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıcakla kalın.
Sayın Vekilim, ben Tonya AK Parti Gençlik Kolları'ndan Zeynep Biber. Doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Ben Tonya AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Sezer Kurt. Doğum gününüz kutlu olsun Sayın Vekilim.
Sayın Vekilim, ben Tonya Gençlik Kolları'ndan Emre Karaca. Doğum gününüzü en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlıcakla kalın.
İyi günler Sayın Vekilim. Ben Tonya AK Parti Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan Rukiye Sezgin. Doğum gününüz kutlu olsun.
Kıymetli vekilim, doğum gününüz kutlu olsun. Sizinle beraber bu kutlu davaya hizmet etmekten şeref ve onur duyuyoruz. Beraber nice sağlıklı, mutlu, huzurlu senelere inşallah. Tonyalı gençler her zaman sizin arkanızda, her zaman yanınızda olacaktır. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.